Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün yanımda kuzenlerim var. Biri Ali Batın, biri Nisa. Hoş geldiniz.
Bana hoş geldin deme. Sinirim çok bozuk. Zaten bazılarınız yorum biliyordur muhtemelen benim attığıma da. Değiştireceğim yani kanalı artık. Bütün şu anda videoların hepsini siliyorum.
Arkadaşlar bu bölüm Counter oynayacağız. Diyor biliyorsun, dünyadaki bütün oyunları oynayacağım demiştim açılış videosunda. Oynayabilirsek tabii yani.
Dünyadaki bütün videolar, bütün şeyler oynayacaksın oynayacağım.
Evet. Aha, adam var. Aha. Öldürdüm.
Tamam, her şeyi sil ya. Minecraft kalsın.
Arkadaşlar şeyi biliyorsunuz zaten SS Kulübü'nden. Kanalını kapatıyormuş. Atmayın kardeşim böyle yorumları ya.
Hani zaten küfür edene küfür vereceğim zaten. Ben ne? Onlar bana küfür etsin. Ben de onlara küfür edeceğim. Umurumda değil ya. Defolsun gitsinler. Bana ne?
Ben 4 aboneye razıyım. Senin en azından 7 abonen var.
Senin 4 abonen mi var?
Hayır, 3. 4 olmasına razıyım ben.
Yusuf abi bütün videoları sileceğim. Abonelikten falan çıkacaklar. Bu yüzden şey yapabilirsin.
En azından Allah'ın hakkı 3 tane benim abonem var yani. Senin 9 abonen yok muydu?
9 abonem yok muydu?
Evet.
Vardı.
Vardı.
10 olmuştu.
İndi. Hatta 10 da var.
Bitti.
Oha. Hocam.
10 olmuştu, bitti.
Kim öldürdü? Aha, bizim adammış.
Bir hoşuma gidiyor.
Arkadaşlar buradan Turuncu Portakal'a ve Aykut'a, yani Aykut Sönmez'e selamlarımı gönderiyorum.
Yani arkadaşlar derken mavi slime demek. Bilenler bilir.
Aynen yani mavi slime.
Vine bölüm 2 silinmiş silinmiş.
<gasps> Kankamı öldürmüşler. Kim öldürdü lan? Onun...
Arkası
Birader ben videomda küfür etmem.
Dıt diyor onu, o zaman işte yaparız, merak etme. Ben onu Power Dog'dan dıda çevireceğim. Var ya aslında bazen şey derken dıt derken YouTube falan diyorlarmış bazen. Küfür deyince aynen.
YouTube mu?
YouTube hani onlar reklama giriyor ya, o yüzden onlar dıt diye şey yapıyorlarmış.
Hı hı. Peter Seriously, o ne ya? Ha bu arada arkadaşlar bir oyun var böyle şey böyle TG Ping Zombies Gane Off diye bir oyun varmış.
İngilizce ki bu.
Arkadaşlar o oyunu indirmeye çalıştım ama indirilemedi maalesef.
Sen şey de indirmiştin değil mi? Hani Lego Batman.
Aynen.
Sen de Lego Batman.
Oh! Adam öldürdü.
Öldün mü?
Adamı öldürecektim. Ben kendi adamımdan zannettim. İşte arkadaşlar o oyunu indirmeye çalıştım. Babamla şu anda CD'sini araştırıyoruz. En yakın zamanda onu da indirebiliriz inşallah. Kamera görüntüm birazcık kötü olabilir ya da boktan bir görüntü var.
Çok kötü. Ben zaten birazdan senin bilgisayarına Minecraft oynayacağım çünkü benim hiç Minecraft videom yok ve devam ettiremedim.
Kuzenim de var arkadaşlar. Erkek kuzenimiz. Başta söylemiştim zaten.
Benim kardeşim.
Evet. Gelin beyler, buradan gidiyoruz. Arkadaşlar videom 26 dakikalık. Kaç dakika olmuş? Ha, daha 3 dakika. Oh, orada savaş. Oha.
Abi şimdi içimden küfür etmek geliyor.
Ah be, öldüm. Ama adamı da öldürdüm ha. Bir tane adamı öldürdüm. Bak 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 bak, lava bak la, saklanıyor. Eh, ne oldu lan, sıkıştım. Ah ah, geri zekalı. Oh, adamdaki silah iyiymiş ha.
Oha! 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 Oha!
Arkadaşlar kuzenimin bir çocuk için tehlikeli oyuncaklar.
Çocuklar için tehlikeli oyuncaklar.
Tam 200 106 kişi izlemiş. Ve Elif Işıl Temel'de biliyorsunuz arkadaşlar, tam bir videosunu 256 mı kişi ne izlemiş? Jimnastikli olana.
Aa, yok lan, onu atmışım niye? Bayağı az olmuş. Bu arada arkadaşlar bazı sevdiğim videoları silmiyorum. Onları özel olarak alıyorum. Yani özel olarak kilitliyorum. Kimse izlemesin diye.
Bu arada arkadaşlar şu anda ilk defa kuzenimle video çekiyorum. Ah ah, öldür lan şu beyazlıyı. Aa, öldü, helal be.
Birazdan Minecraft videom da geliyor arkadaşlar. Bekler misiniz? Belki yine oynayabilirsiniz. Güzel çekiyordu. Ama 4 dakika olmuş. Bu arada 14 dakika geçmemesi gerekiyor. Yoksa almıyor şeyi.
Aynen.
Dur paylaşmasın.
Neyse arkadaşlar, ben şey yani videoyu o kadar uzatamam çünkü şeyimin gücü yetmiyor benim. Benimki bilgisayar kamerası değil, tabletten çekiyorum. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.